Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi Risale-i Nur'da ismi Hakim, ismi Rahim, özellikle ismi Hakim azamiyet derecede tecelli ettiği için Risale-i Nur'daki geçen bir cümle geçtiği yerle, ondan sonra o Risale'nin bütünlüğüyle, diğer risalelerle, ondan sonra İslam tarihiyle, bütün kitaplarla böyle çok değişik münasebet vecihleri var. Mesela ismi Hakem, ismi Hakim, bir de Hakim. Üç tane. Şimdi bu üç tane isim, Risale-i Nur'un da üç tane ismi var. Risale-i Nur, Resailin Nur, bir de Risaletin Nur. Bu üç tane hakem, hakim, hakimin bu üçüyle münasebeti var. Yani aralarında böyle nüans farkları var. Bu cümle ve kelimeler arasındaki, özellikle Risale-i Nur'un yani. Bu farklılıkları bilen fikri inceleşir. Eşyanın melekutine nazarı çoğalır yani. Bilhassa yani. Yoksa bu şekilde olmasa iki tane cümle aynı diyorsun. Kainatta iki tane aynı bir şey yok. Onun tefsiri kitapta nasıl aynı olur? İşte mesela bir rivayette görmüştüm ben. Üstad Hazretleri ne diyorlar ki işte Risale-i Nur'un sayfalarının altlarına lügat yazalım. Üstad Hazretleri demiş ki bak cevabının orijinalliğine bak. Biz insanlar lügat öğrensin diye yazmadık bunları yani. Yani ne demek istiyor? Yani ben bu kadar sıkıntı çektim. İnsanlar lügat öğrensin diye bir yani. Ha? Yani Risale-i Nur'un benim şahsi kanaatim böyle şeyi orijinalitesi diyorlar ne bileyim. Mesela bak birinci şua. Kim ders yaptı birinci şuayı? Hiç ders yapan yok. Bana göre bir nur talebesi için yani o kadar feyizli bir risale ki yani böyle harf harf okunsa cümle cümle kelime kelime o risalenin istikakı var yani. O yüzden cümlelerin, kelimelerin münasebetlerini kurmak bu risalede çok önemli. Ve kesinlikle bak ismi hakem, hakim, hakim olduğundan dolayı cümlenin, kelimenin kendisi, siyak sibakı çok önemli yani. Ondan sonra mesela bazen diyor ki bunu nereden çıkarıyorsun sen? İşte onu anlatıyorum ben. Nereden çıkıyor? Ve üstadın bak metoduna bak bu yani.
Mesela iman bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir diyor. Bu mana feyiz de öyle yani. Öyle değil mi? O yüzden cümlenin kendisine çok dikkat etmek lazım yani. Mesela bu anlatıyorum ya abi sen ne anlatıyorsun? Bak bir tane örnek vereyim. Alemimde çok canlı olduğu için yani. Mesela Üstad Hazretleri diyor ki bak korkunç bir şey, korkunç. Mustafa abi biraz korkabiliriz abi. <laughs> Bak diyor ki iman ve Kur'an hizmeti için diyor. Mekke'de olsam buraya gelmek lazımdı diyor. Şimdi bu cümlenin böyle normal bir cümle gayet, evet, iman ve Kur'an için burada ihtiyaç olduğu için buraya gelmem lazım. Bu onun hamiyetini, fedakarlığını, değil mi? Orada gitse rahat edebilir, öyle değil mi? Gelsin çaylar, gitsin çaylar, orada alimler etrafına toplanacak, dersler yapacak. Gayet meşru bir hak yani. Ama ne diyor? İhtiyaç olduğu için Mekke'de olsam buraya gelmek lazım. Şimdi böyle bir mana var. Evet. Bir de oradaki cümlenin içerisinde geçen Mekke tabiri çok önemli. Bunun cüziyetten, külliyetten nereyle nazım kurarsan, evet, işte o kurduğun yer, tamam mı? O kitaplarda yazmaz yani o kurma şeklin. Ki artıyla eksi bir araya gelince elektrik oluyor ya. İki hidrojen bir oksijen bir araya gelince su oluyor bak. Heh. İşte Kur'an-ı Kerim vahiydir. O vahyin anlaşılması, o mananın feyzin gelmesi, sunat, tulat, işaret, ilhamatla olur. Bunun da kanuniyeti bu. O nazmı kurmak yani. Buradaki kastettiğim lafız değil Mustafa abi, mananın nazmı. Mesela atıf yapabilirsin. Buranın yeri bak burada da geçiyor, şurada da geçiyor. Bu cümleden şurada da var, burada da var. Dediğim bu değil, bu yani orijinal böyle sunat, tulat, işaretin zemini bu. Münasebeti kurmak. Bak Mekke diyor. Peki Medine olsa bunu diyebilir mi? Diyemez, biliyor musun? Gel seni Mekke'ye götürelim diyorlar ya. Medine olsa diyemez yani. Çünkü neden? Medine alakalı o kadar esrarengiz rivayetler var ki ben şimdi söylesem diyeceksin ki hangi kitapta yazıyor? İşte sana göre bir kitapta yazmıyor <laughs> abi. Bak abi Medine olsa bunu diyemez, biliyor musun? Mesela Peygamberimiz demiş ki gücün yetiyorsa Medine'de öl demiş. Mesela Medine'ye gittin, tamam mı? Ondan sonra umreni haccını yaptın geldin, tamam mı? Ya keşke Medine'de kalsaydım demiyorsan sende münafıklık alameti var yani. Ve bunun gibi acayip böyle şeyler var. Mesela Medine için bunu diyemez. Mesela şöyle söyleyeyim ben. Mekke mi daha faziletli, Medine mi?
Bak 4 tane mezhep imamı var. İmam-ı Azam Efendimiz, İmam-ı Şafii Efendimiz, Ahmet İbni Hanbel radıyallahu anhuma. Bu üçüne göre Mekke Medine'den faziletlidir. İmam Malik Hazretlerine göre Medine Mekke'den faziletlidir. Peki neden? İmam Malik Hazretleri diyor ki Peygamberimiz hicret esnasında Cenab-ı Hakk'a dua etmiş. Demiş ki senin nazarında daha sevimli bir yere götür beni. Bunun gibi böyle şeyleri delil gösteriyor. Peki şuraya getiriyorum. Risale-i Nur'a göre bak. Bak Mekke'den geliyorum, bak neler anlatıyorum. Mekke mi daha faziletli, Medine mi daha faziletli? Şöyle söylüyorum. Ne anlıyorsak abi. Şimdi bir ehadiyeti ilahiyenin tecellisi var. Bir de ehadiyeti zatiyenin kelamına ve rüyetine mazhar olduğu zaman bir tecellisi var. Ehadiyeti zatiye, ehadiyeti ilahiyeden ne kadar evet üstün, faziletli bir tecelliyatsa evet o tecelliyatın olduğu yer ehadiyeti ilahiyeden yani Mekke mi Medine mi daha faziletli? Bu verdiğim noktayı nazardan bu anlaşılabilir. Risale-i Nur'a göre. Bu verdiğim noktayı nazara göre Medine evet Mekke'den daha faziletli diyebiliriz. Tecelliyat noktasında. Mesela İmam-ı Azam Efendimiz Mekke'ye gitmiş. Demiş ki bana burayı bilen bir rehber getirin. Şimdi İmam-ı Azam Efendimiz kendisi ilk kelamcılardan. Öyle değil mi? Allah'ın varlığını, birliğini delil, bürhan, hüccetle anlatan neredeyse ilk kelamcılardan yani. Kendisi kelamcı. Bak dikkat et. Diyorlar ki ya buradaki hükümleri sen verdin. O ayrı bir konu diyor. Bak rehber istiyor. Neden? O da biliyor Allah maddesiz, zamansız, mekansız. Peki buraya Beytullah benim evim demiş. Niye? Bunu o rehbere soracak işte. Ve onun aradığı rehber Risale-i Nur yani onun aradığı rehber. Asırlar sonra gelmiş yani. Evet. Böyle noktayı zararlarımıza bakalım abi.